Gerçekten çok mutluyuz. Öncelikle bu galibiyeti yine bugün yoğun işler nedeniyle burada olamayan başkanımız Sayın Yüksel Yıldırım ve camiamıza armağan ediyoruz. Evimizde galip gelmek güzel. Gaziantep son haftalarda form grafiği yükselen ve aldığı puanlarla ligde belli bir konuma gelmiş bir rakipti. İlk yarıda gerçekten elimize geçen bir iki fırsatı değerlendirebilsek maçı ilk yarıda koparabilirdik.
Evet.
Ancak ikinci yarı başlarken talihsiz kendi kendimize attığımız bir gol diyorum. Rakip atmadı çünkü biz kendi kendimize hediye ettik.
Bir golü hediye ettik diyebiliriz.
Ama oyuncu kardeşlerime hep söylediğimiz gibi maçın son anına kadar hocalarının verdiği taktik anlayışı sürdürerek kazanma inancını, mücadeleyi sonuna kadar sürdürdüler. Bu da bizi mutlu etti. Nitekim beklediğimiz gol de yine son dakikalarda olsa geldi. Tabii bu galibiyetler kazandıkça takım kazanma alışkanlığını sürdürmesi açısından önemli. İkincisi, kendi evimizde galip gelmenin moral motivasyonu çok son derece önemli. Beşiktaş maçında oynadığımız ve hemen bütün spor kamuoyunun takdir ettiği futbolu burada da evimizde galibiyetle süslendirmemiz gerekiyordu. Bunu da arkadaşlarım başardılar. O açıdan da mutluyuz. Cuma akşamı haftanın son çalışma günüydü. Bugün burada yine yoğun bir haftanın çalışma ortamından sonra yine serin havaya rağmen 15 bini aşkın seyircinin gelip coşkuyla takımlarını desteklemesi de ayrıca bizi mutlu etti.
15.500 taraftarımız var.
İnşallah bundan sonraki haftalarda bu stadı full görmek istiyoruz. Çünkü bu oyuncu kardeşlerimiz bu başarıyı ve bu takdiri hak ediyorlar. Bu alkışı, takdiri hak ediyorlar. Onları yalnız bırakmamamız lazım diye düşünüyorum. Şimdi bu maç geride kaldı.
Evet.
Yarın zannediyorum bir yenileme idmanımız var. Ondan sonra hocamız programda 2 gün izin verecek. Daha sonra da Başakşehir maçı için hazırlıklarımızı sürdüreceğiz. Yani Samsunspor doğru yolda, emin adımlarla koyduğumuz hedefe gidiyoruz. Maç maç düşünüyoruz. Bir maçı daha geride bıraktık. Emeği geçen başta teknik ekibimiz ve oyuncu kardeşlerimiz olmak üzere taraftarlarımıza bir kez daha teşekkürlerimizi, şükranlarımı ifade ediyorum. Bizi izlemeye devam etsinler diyorum.
Çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun.